Merhaba arkadaşlar. Bundan bir ay önce Karanfil Nasıl Çimlendirilir adlı bir tane video yüklemiştim. Oradaki siyah saksılara çekimden sonra o karanfilleri büyük saksıya aldım. İkisini birlikte ve bu ikisine de tekrar çimlendirmek için filizleri ektim. Gördüğünüz gibi 14 tane kök var ve sadece şu öndeki bir tanesi tutmadı, çimlenmedi. Diğerleri hep çimlendi, hatta sürgün bile verdi, boy bile aldılar. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde gelişiyorlar. Bu saksıları orada da anlattığım gibi gölge bir yerde tuttum ve sürekli nemli kalmalarını sağladım. Hiçbir şekilde çimlendirme yapmadan gördüğünüz gibi hepsi tuttu. Ben yıllardır hep suya ıslıyordum. Hiçbir şekilde köklendiremedim, başaramadım onu ama bu şekilde çok güzel sonuç aldım. Sizlere de tavsiye ederim. Püf noktası, toprağı nemli kalacak ve gölgede tutmanız gerekiyor. O saksılardaki büyüyen karanfillerimi de bu şekilde saksıya çember yaptım. Çok boya gitmişlerdi ve o çemberlere astım. Gayet de güzel oldular. Aşağıdaki salatalık ve domateslerime de değmelerini istemediğim için hem de görsel olarak güzel oldu. Bu şekilde sizler de çiçeklerinizi bağlayıp askıya alabilirsiniz balkonlarda. Bir rüzgar da çok estiği için kırılmalarını da istemiyorum ayrıca. Çok da güzel kokuyor bu karanfillerim. Eski karanfil denilir. Eski karanfiller bilirsiniz çok güzel kokar. Şimdilerde bulmak çok zor bu karanfilleri. Birçok insana verdim ben. Çok isteyenler oldu. Kırmızıdan özellikle, öbürü daha annemden aldım. Kayınvalidemden çoğaltmıştım. Kırmızı da gördüğünüz gibi bir hayli genişledi artık. Çok dallandı. Arada buduyorum ama çok güzel tomurcuk verdi. Üzerinde belki saymadım ama 15-20 arası tomurcuk var şu anda. Yaz kış sürekli çiçek olur üzerinde ayrıca. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim tekrar.